Herkese selam, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bana en çok sorulan sorulardan olan iPhone 13 mi alayım, Samsung Galaxy S24 mi alayım sorusunun cevabını bulacağız. 36-37 bin TL bütçeyle alınacak bu iki telefondan hangisi daha mantıklı, alırken, satarken, kullanırken hangisinden daha çok memnun kalacağız? Her detaya kadar gireceğim. Videoya tam olarak başlamadan önce destek olmak amaçlı kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Hepinize şimdiden iyi seyirler. iPhone 13 hiçbir şekilde Samsung Galaxy S24'ün rakibi olabilecek, onun karşısında durabilecek potansiyelde bir cihaz değil. Zaten dediğim gibi rakibi olan bir cihaz da değil. Çünkü S24 serisinin rakibi olarak görülebilecek cihazlar iPhone 15 serisidir. Fakat biz bu videoyu neden yapıyoruz? Çünkü arkadaşlar fiyatları birbirlerine yakın olduğu için en çok gelen sorulardan bir tanesi iPhone 13 mi alayım, S24 mi alayım? iPhone 15'in düz versiyonunun Türkiye fiyatına baktığımız zaman 50-55 bin lira gibi fiyatlarla karşımıza çıkıyor. 14'te keza aynı şekilde. Bu yüzden insanlar parasının yettiği iPhone'lara yönelmek istiyor. Bu sefer karşısına ortalama olarak iPhone 13 çıkıyor. Bu durumda Android bir telefona tabii ki arasında kalıyor. Bu da genelde S23 veya S24 oluyor arkadaşlar. Fakat ben S23'ü iPhone 13 ile kıyaslamıyorum. Çünkü iPhone 13 S23'ün baz versiyonundan yaklaşık 7-8 bin lira daha pahalı. Hatta şöyle söyleyelim, iPhone 13'ün 128 GB hafızaya sahip versiyonu şu anda minimum 38 bin liradan satılıyorken S24'ün 128 GB hafızaya sahip versiyonu ise şu anda 35 bin liraya kadar alınabiliyor. Bu tabii ki de distribütör garantili fiyatları. Yani S23'ü geçtim, S24'ün bile fiyatı iPhone 13'ten daha ucuz. Tasarımla başlayacak olursak her iki cihazın da boyut anlamında birbirinden çok da fark olduğunu tabii ki de söyleyemeyiz. Genel boyut, tekerle kullanım itibariyle ikisi de gayet başarılı cihazlar. Zaten biliyorsunuz iPhone 13 baz versiyonu olduğu için küçük olarak geliyor. S24 de zaten yine küçük bir telefon. Bunun büyüğünü almak istediğiniz zaman karşınıza Plus versiyonu çıkıyor. Bu iki telefon da oldukça tekerle kullanıma müsait, gündelik kullanıma fazlasıyla uygun, kaba telefonlar değil. Hem hafif hem de boyut olarak oldukça ideal. Zaten teknik detaylara baktığımız zaman da her iki cihazın da hemen hemen aynı boyutta olduğunu görebiliyoruz. Samsung Galaxy S24 147 mm uzunluğa sahipken iPhone 13 146.7 mm uzunluğa sahip. Yani uzunluk değerleri birbirleriyle hemen hemen aynı. Genişlik değeri de Samsung Galaxy S24'te 70.6 mm, iPhone 13'te 71.5 mm. Gördüğünüz gibi hem uzunluk hem genişlik açısından birebir aynı boyutlar. Kalınlığa bakacak olursak S24 7.6 mm, iPhone 13 7.65 mm bir kalınlığa sahip. Tabii ki de bu değerler fark edilecek değerler değil. Bir telefonu sağ elinize, bir telefonu sol elinize alsanız bile bu kalınlık değerini tabii ki de fark etmezsiniz. Ben bu boyuttaki telefonlarda en çok ağırlığı önemsiyorum. Burada S24 167 gram, iPhone 13'te 174 gram bir ağırlıkla karşımıza çıkıyor. Yine görmüş oluyoruz ki genişlik, uzunluk, kalınlık ve ağırlık noktalarında hemen hemen aynı cihazlar. Yan yana koyduğunuz zaman ağırlık, kalınlık, kullanışlık açısından birebir aynı olacaktır. iPhone 13 S24'e kıyasla çok daha kalın çerçevelerle ve büyük bir çentikle beraber geliyor. Ekranın üst kısmında bulunan bu çentik ekrandan zaten oldukça çalıyor. Bunun haricinde zaten çerçeveleri de S24'e göre kalın olduğu için ekran deneyimi, ekran gövde oranı anlamında S24 çok daha başarılı oluyor. Hem küçük nokta bir çentiğimiz var, hem çerçevelerimiz oldukça ince.
iPhone 13'te bunları göremiyoruz. Bu yüzden bana sorarsanız ekran deneyimi premium hissettirme anlamında tabii ki de S24 çok çok daha öne geçiyor. Her ne kadar bu çentikte Face ID sensörlerinin olduğunu bilsek de bence ne olursa olsun ekrandan ciddi oranda çalıyor. Tasarım meselesi tartışmaya fazlasıyla açık bir mevzu. Göreceli bir kavram. Kimi beğenir, kimi beğenmez. Doğrusu benim kendi yorumum S24'ün daha güzel olduğu. S24'te 6.2 inç boyuta sahip dinamik AMOLED 1080'e 2340 Full HD Plus bir ekran bulunuyor. 120 Hz yenileme hızı ve 418 ppi piksel yoğunluğuna sahip. iPhone 13'te ekran boyutunun bir tık daha düşük olduğunu, yani 6.1 inç seviyesinde olduğunu görebiliyoruz. Tabii ki burada panel teknolojisi farkı da bulunuyor. S24'te dinamik AMOLED olarak kullanılan panel iPhone 13'te OLED olarak karşımıza çıkıyor. Çözünürlük değerimiz de 1170'e 2532 Full HD Plus. Her ne kadar kağıt üstündeki verilerde iPhone 13'ün ekran çözünürlüğü ve piksel yoğunluğu S24'ten daha iyi olsa da gerekli yapılan ekran testlerinde ve kıyaslamalarda S24'ün daha başarılı bir ekrana sahip olduğunu belirtebilirim. Yani her şey kağıtta yazılan verilerle ortaya çıkmaz. Burada kullanıcının birebir deneyimi de oldukça önemlidir. Mesela en temelinden iPhone 13 maksimum olarak 1200 nite kadar parlaklık sunabiliyorken burada S24 2600 nite kadar maksimum parlaklık sunabiliyor. Yani iki katının bile fazlası parlaklık seviyesine çıkabiliyor. Bu durumda da S24 yüksek ışık altında, güneş ışığı altında çok çok daha fazla parlak bir ekranla karşımıza çıkıyor. Amacım bu videoda çok fazla teknik detaya girmeden olabildiğince kullanıcı detaylarına göre yorumlarımı paylaşmak. Şimdi gelelim buradaki ekran gövde oranına. Az önce bahsettiğim mevzu S24'te %90.77'lik bir ekran gövde oranımız bulunuyorken iPhone 13'te %85 seviyesinde. Yani burada %5'lik bir fark görüyoruz. Zaten %85 ekran gövde oranı bizim orta segmentte artık gördüğümüz seviyeler. Yani iPhone 13'ün ekran gövde oranı şu anda orta segment bir telefonla aynı seviyede diyebiliriz. Fakat burada S24'e baktığımız zaman hemen hemen %91 seviyesinde. Bu benim için mesela oldukça önemli bir şey. Başkası için önemli olmayabilir. Ancak ben bir telefona 36-37 bin TL veriyorsam o telefonda çerçeveleri bir zahmet ince olsun, ekran deneyimi biraz daha iyi olsun. Gelelim bataryaya. S24'te 4000, iPhone 13'te 3227 mAh'lik bir batarya görebiliyoruz. Değerler tabii ki de düşük çünkü bunlar küçük cihazlar, küçük ince hafif cihazlar. Bu tür cihazlarda 3800'den sonrası bence kabul edilebilir rakamlar. Fakat burada iPhone 3'e baktığımız zaman 3227 mAh kapasiteye sahip bir batarya ile karşımıza çıkıyor. Aynı boyutlara sahip S24'e baktığımız zaman da karşımıza burada 4000 mAh kapasiteye sahip bir batarya çıkıyor. Bu da demek oluyor ki istense küçük telefona da 4000 mAh kapasiteye sahip batarya konabiliyor. Ancak Apple'ın her zaman bu stratejisini görüyoruz. Her zaman 2000'lerde, 3000'lerde, 4000'lerde seyretti. Bu da tabii ki gündelik kullanımda pil performansına oldukça fark yaratıyor. Fakat şunu söyleyeyim arkadaşlar, hem S23 hem de S24'ü belli bir süre deneyimlemiş biri olarak söylüyorum. Hatta gündelik olarak şu anda S23'te kullanıyorum. Oldukça yeterli bir batarya kapasitesi bulunuyor. Gününüzü fazlasıyla çıkarabiliyor. Çünkü burada 4000 mAh kapasiteye sahip bir bataryamız varken verimli bir işlemciye sahibiz. Bunun yanında bir de büyük bir ekranımız yok. Ortalama küçük bir ekranımız olduğu için 4000 bu seviyede bir cihaz için günü kurtarmaya fazlasıyla yetiyor. Her iki cihazın da hızlı şarj teknolojisi rakiplerine göre oldukça geride.
iPhone tarafında 20 Watt, Samsung tarafında 25 Watt bir hızlı şarj desteği görüyoruz. Çin rakiplerine baktığımız zaman bu fiyat segmentinde 120 Wattlar, 90 Wattlar havada uçuşuyor. Zaten Çinlerin de en çok fark attığı nokta bu hızlı şarj teknolojisi. Bir telefona 36-37 bin TL para verdikten sonra o telefondan en çok ne bekleriz? Performans bekleriz, bir de kamera bekleriz. Peki bu iki telefon bize kamera noktasında ne gibi şeyler sunuyor? Hadi buna bakalım. Samsung Galaxy S24 50 megapiksel, iPhone 13 12 megapiksel bir kameraya sahip. Her ikisinde de optik görüntü sabitleyici bulunuyor. Burada kalkıp Samsung'un 50 megapiksel sensörünü tabii ki de övmeyeceğim. Çünkü arkadaşlar ben her zaman her videomda belirtiyorum. Her şey kamerada çözünürlük değeriyle ölçülmez. Ben kamerada kesinlikle megapiksel değerine hiçbir şekilde bakmıyorum. Benim için önemsiz şeyler. O yüzden devam edelim. Burada iPhone 13 diyafram açıklığı olarak f1.6 ile karşımıza çıkıyor. S24 f1.8 ile çıkıyor. iPhone 13'ün diyafram açıklığının daha düşük olması gece performansı, low ışık performansında daha iyi sonuçlar ortaya koyacağını gösteriyor. iPhone 13 4K 60 FPS, Samsung Galaxy S24 8K 30 FPS, 4K 120 FPS, 4K 60 FPS kayıt seçenekleriyle karşımıza çıkıyor. Yani burada video kaydına baktığımız zaman S24 kesinlikle çok çok daha üstün ve 8K'da bile HDR video çekebiliyor. Oldukça güçlü olduğunu burada görebiliyoruz. Her iki cihazda da ekstra geniş açı kameramız bulunuyor. Her ikisi de 120 derece açılı çekimler yapabiliyor. Belli başlı çekim örneklerini ekrana ekleyeceğim zaten. Onun haricinde şunu da belirtebilirim ki özellikle lens geçişi anlamında Samsung'un iPhone 13'ün bile çok daha gerisine kaldığını söyleyebilirim. Maalesef kameralar arasındaki geçişi Samsung hala tam olarak çözemedi. Mesela telefotodan geniş açıya geçtiğinizde veya normal ana kameradan geniş açıya geçtiğinizde ufak tefek böyle bir frame atlaması gibi veya düşük FPS geçme gibi hissiyatlar oluşturabiliyor. Kendim kullandığım için de söylüyorum. Fakat iPhone 13'te çok daha smooth, akıcı bir şekilde kameralar arasında geçiş yapabiliyorsunuz. S24'ün avantajı bir tane fazladan kameraya sahip olması. Bu kamerayla beraber telefoto fotoğraflar çekebiliyorsunuz. 30x dijital zoom yapabilmekle beraber 3x optik zoom yapabiliyorsunuz. Bu kameranın da çözünürlüğü 10 megapiksel. Versiyon 5 DxOMark testlerine baktığımızda iPhone 13 125 puan, S24 133 puan almış. Yani burada başarı noktasında S24'ün DxOMark testlerinde daha yüksek bir başarı oranıyla karşımıza çıktığını hepimiz görüyoruz. Fakat ne yapıyoruz? DxOMark'ı baz almıyoruz. Ben DxOMark'a kesinlikle güvenmediğimi açık bir şekilde belirtebilirim. S24'te Samsung Exynos 2400 işlemcisi bulunuyorken iPhone 13'te Apple A15 Bionic işlemcisi bulunuyor. Her ikisinin de frekans hızı aynı iken S24'ün çekirdek sayısı 10 çekirdek, 13'ün de 6 çekirdek. Bu işlemcilere göre performans nasıl derseniz iPhone 13 1 milyon 400 bin puan almış, S24'te 1 milyon 540 bin puan almış. Geekbench 6 tekli çekirdekte iPhone 13 ufak bir farkla S24 geçmiş. Çoklu çekirdekte ise yaklaşık 1000 puanlık bir farkla da S24 iPhone 13'ü geçebilmiş ve burada 4 GB'lık bir RAM farkı olduğunu belirtelim. iPhone 13'te 4 GB, S24'te 8 GB bir RAM'imiz bulunuyor. Şimdi kendi yorumlarımdan bahsedebilirim. Arkadaşlar iPhone 13 2021 yılında çıkmış bir cihazken Samsung Galaxy S24 2024 yılında çıkmış bir cihaz ve en önemlisi Samsung Galaxy S24 7 yıl sistem ve 7 yılda güvenlik güncelleme garantisiyle karşımıza çıkabiliyor.
Bu da bir Android telefon için oldukça önemli bir detay. Çünkü hiçbir Android telefon iOS bir telefon kadar güncelleme almıyordu. Ne yaptı Samsung? Burada 7 yıl bir güncelleme garantisi verdi. Yani S24'ü aldığınız zaman telefonu kırmazsanız, parçalamazsanız, bozmazsanız oldukça uzun bir süre kullanabileceğiniz anlamına geliyor. Suya ve toza karşı dayanıklılık seviyeleri, stereo hoparlörü vesairesi aynı olsa da temel donanım özellikleri birbirlerinden ayrışıyor. Mesela iPhone 13'ün Bluetooth versiyonu 5.0 iken S24'ün 5.3. Bunun sebebi ne? Arkadaşlar arada 3 yıllık bir teknoloji farkı var. Samsung Galaxy S24 3 yıl sonraki teknolojiyi kullanıyorken burada iPhone 13 3 yıl önceki teknolojileri kullanıyor. Her ne kadar kamera noktasında veya performans noktasında ciddi ciddi çok büyük farklar olmasa da genel Bluetooth teknolojileri, Wi-Fi teknolojileri, RAM teknolojileri falan oldukça farklı. Çünkü 2021 yılında sonuçta çıkmış bir cihaz. Bant hızlarından mobil frekans hızlarına kadar birçok noktada zaten S24 sonuçta 2024 yılında çıkmış bir telefon olduğunu oldukça bize rahat bir şekilde kanıtlayabiliyor. Ben olsaydım 37.000 TL 60 Hz ekrana sahip, oldukça büyük bir çentiğe sahip, bataryası oldukça düşük olan, ekran performansından çok da memnun kalmayacağım bir telefon almazdım. S24'ü alırdım, 7 yıl güncellemeyle kafam rahat kullanırdım. Ekran gövde oranı olsun, tasarım olsun oldukça hoşuma gidiyor. Güzel bir ekran performansı var. 120 Hz en azından bir ekran sunabiliyor. Çünkü ben bir telefona 37.000 TL verdikten sonra o telefondan ister istemez en azından bir 90 Hz beklerim. Arkadaşlar bir iPhone alacaksanız mutlaka Pro serisinden alın. Düz serisine, baz serisine bulaşmayın. Ancak Samsung tarafında S24 serisi oldukça başarılı. Benim tavsiyem bu yönde. Hiçbir markadan para yediğimiz, reklam aldığımız yok. Zaten 40.000 takipçili birine de Samsung, Apple gibi firmalar, markalar reklam verdirmez. Ben kendi fikirlerimi sizlerle paylaşmaya çalıştım. Sonuçta para sizin, zevkler sizin. Kimse buna müdahale edemez. Ben sadece burada ufak bir şekilde yol göstermeye çalıştım. Umarım sizler için yararlı bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.